MERSİN'DEN Kadın Kooperatifi Başkanı Meral Seçer ve kooperatif ortakları 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda Hatay'a ziyaret gerçekleştirdi. 23 Nisan'da ilk durak Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin Hatay'da kurduğu çadır kent oldu. Program Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin Uluslararası Aile Planlaması Federasyonu ve Halk Sağlığı Uzmanları Derneği ile işbirliğinde kurduğu Kadın ve Üreme Sağlığı Birimi, ardından Kadın Birimi, Kreş Etüt Merkezi, Tiyatro Kooperatifinin etkinlik çadırı, dershane ve sponsor firmaların oyun alanları ziyaretiyle devam etti. Programları İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun eşi Dilek İmamoğlu, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş'ın eşi Nazan Savaş eşlik etti.
Tamam. Çağatay Bey, siz aldınız mı çekim?
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 103. yıl dönümü nedeniyle 103 metre koşusu gerçekleştirildi. Koşu sonrası dereceye giren çocukların madalyaları verildi.
Harikasınız.
MERSİN'DEN Kadın Kooperatifi ortakları 23 Nisan Çam Fidanı Dikim etkinliğine de katılarak çocuklarla birlikte fidan dikimi gerçekleştirdi. Etkinlikte çocuklara atıştırmalık paketler ve kadınlar tarafından üretilen oyuncaklar dağıtıldı. Hatay Çadır Kent'in ardından İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Samandağ Kıl Çadırları yerleşkesi içerisinde bulunan eğitim kampüsünde Yuvamız Antakya çadırları ziyaret edildi. CHP Genel Başkanı ve Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu, eşi Selvi Kılıçdaroğlu da bu programa iştirak ettiler.